Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ahşap pencereden nasıl dekoratif pencere yapacağımı anlatacağım. Bunun için gerekli malzemelerim ahşap pencere, kozalaklarım ve kozalaklarımla penceremi boyamak için akrilik boyalarım. Bundan ayrı daha dekoratif tasarlamak istiyorum. Evdeki kartela perdelerim. Önceliğim kozalaklarımı ortadan ikiye ayırmak. Kozalaklarımızı ortadan ikiye pense yardımıyla bölüyoruz. Daha rahat boyamamız için ve çiçek şeklini alması için. Çerçevemin boyasını rulo ile yapacağım. Çünkü çerçevem ince olduğu için rulo ile daha rahat yapmış olacağım. Ve bir kat boya yaparsam yeterli olacaktır. Bugün kozalaklarımızı boyayacağız. Bunun için akrilik boya kullandım. Ve yassı fırçamı kullanıyorum daha kolay boyamam için. Fırçama bir miktar boya alıyorum. Hafif hareketlerle boyuyorum. Kozalağın her yerini boyamama da gerek yok. Sadece görünen yerleri boyarsam yeterli. Görünen yerleri uç kısmı olacak yapıştırdığımda. Ve ben renkli olmasını istediğim için rengarenk boyadım. Görmüş olduğunuz gibi boyalarım da rengarenk. Bunun boyama işlemi bitti. Bunun kurumasını beklerken sizin için boyamıştım. Ortasını sarısını yapacağım. İsterseniz siz buna başka rengi de boyayabilirsiniz. Fırçam sıkıntılı.
Evet arkadaşlar, bugün de yaptığımız çiçekleri, kozalak çiçeklerimizi penceremize yapıştırıyoruz. Bunun için silikon tabancasını kullanıyorum. Hayırlı günler arkadaşlar. Pencerem tamamlandı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.